Bunlar kendi mamalarına gelecekler. Ben diğerlerine mama götüreceğim. Yani deli gibi aç olsalar da işte bölgelerine biri girdiğinde, bölgelerine biri taciz ettiğinde anında şey yapıyorlar. Ha, diğerleri de geldi. Hava buz gibi işte, açlık ve soğuk bir araya gelirse ölüm demek. Bu yüzden lütfen bir kilo bile mama desteğini esirgemeyin. Yani görüyorsunuz ya hallerini, yani bir parça mama için. Arkadaşlar bu taraflarda hava buz gibi. Soğuk ve açlık bir araya gelirse ölüm demek. Yani bu yüzden bir kilo dahi mama desteğine ihtiyacımız var. Ve diğer taraftaki evlatlar da gelmeye başladı buraya. Şimdi ona tepki gösteriyorlar. Arkasında bir evlat daha var. Şimdi oraya da gideceğim mama vermeye. Eyvah eyvah, aman aman. Ha, iyi kaçtı. Kendi aralarındaki bir hiyerarşi var. Hiç kimse birbirinin bölgesine gitmiyor. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin attığı evlada bakar mısınız? Gel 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 kuzum gel. Seni de almak isterim de. Bu burada yaşamaz, ölür. Hatta İ B B'nin küpesi mi değil mi bakacağım. Gel. Gel kuzum gel gel gel. Kokla biraz kokla. Seni de almak isterim de bugün değil, seni başka zaman alacağım. Bu çok zayıf. Bunun başka bir sağlık problemi olabilir. Buraya başka canlar da atmış olabilirler. Ben bu miniyi aldım arabaya. Yani minik olduğunu ancak böyle algılayabilirsiniz. Ve başka evlatlar da vardır dedim. Biri burada. Biri burada. Bunları hayvanseverler de getirip atmış olabilir. Bu küpeler İ B B'nin eski küpesi, yeni küpe değil. Dediğim gibi İ B B'nin olup olmadığına veterinerde bakacağım ama ben İ B B'nin eski küpesi olduğunu düşünüyorum. Hani bizim gibi bakım evi olan bazıları, evet bunda küpesi var. Bazıları sayı artınca geliyor böyle ormanda ıssız yere bırakıyor. Bu mamayı ben dökmedim. Mamayla birlikte bırakmış olabilirler bu canları. Ben zaten mamayı gördüm. Önce Allah Allah dedim, buraya kim mama bırakmış olabilir? Bir baktım evlatlar var. O miniyi aldım, o iyi değil, çok zayıf. Küpelerde belediye ismi yazmıyor. Belki iç taraflarında yazıyor olabilir. Bunda yüz altmış yedi yazıyor. Öbüründe yüz altmış bilmem kaç yazıyor. Gel gel gel. Korkak. Belediye ismi yazmıyor. Bunda yüz altmış yedi yazıyor. Bu ufaklıkta yüz kaçtı? yüz yetmiş altı. Ama hani küpenin içinde bir belediye numarası var mı bilmiyorum, bakacağım.
Evet. Yaklaşık bir bir buçuk kilometre ileride dört tane cam vardı. Burada iki cam var. Ve öbür minik burada. Ben size mama vereyim mi? İnanın yani mont yok üzerimde tabii ki ama ben polarla şu an donuyorum. Hakikaten buz gibi bir hava var. Şu sarı çok kavgacı. Gel gel gel. Hala şu golden'a aile bulamadık. Sokaklarda. Gel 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 gel. Araba geliyor, gel bu tarafa. Ha, bir tane şurada var. Bahçeye giren bir golden var. Bahçeye mi girmek istiyor? Ona da sokakta bakıyorlar. Şu ileriden bakın. Muhtemelen ona da sokakta bakıyorlar. Bunlar genel olarak insanın öbür taraftan koştu geldi. Bu da aynı. Bunun küpe numarası kaç? Gel bakayım küpen. B. Gel gel gel. Okuyamıyorum. Dur gel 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 gel. Bakayım. sekiz yüz bilmem kaç. Bir sürü can atılmış. Bir sürü can. Gel gel gel. Başka var mı diye. Belki ormanın şu patikanın içine gitmiş olabilirler. Yok. Hadi gel mamanı ye. Gel gel gel. Gel. Bakalım bu yol boyunca kaç tane var. Denk gelecek miyim başka? Korkma korkma. Hadi yeme bunu. Tabii senden güçsüz olana kabadayılık yapıyorsun. Rota yapamıyorsun değil mi? Geçen bir av köpeği melezine bir saldırdı. Yavaş oğlum, yavaş yavaş yavaş. Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Bir sürü av köpeği, bir sürü av köpeği. Muhtemelen buralardaki birilerinin av köpeğidir. Hey hey hey! Aman aman aman. Birilerinin köpeğidir. Ama kendi köpeklerini bile kuru ekmekle besledikleri için canlar kalkıp geliyor burada mama yiyor. Hey hey hey. Gel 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 gel. Gel gel bu tarafa gel. Gel. Hey hey hey. Gel gel gel. Heh, bak önünde, aferin. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane can.
Ben üç tane mama bıraktım. Siyah evlat da var. Tam burada bir tane kulübe vardı bu evladın olduğu yerde. Birisi o kulübeyi çaldı. Namussuzun evi yıkılsın. Vallahi gücüm yetsin yetmesin hiç önemli değil. Kimin olduğunu bilsem dalarım. Ölümüne dalarım. Yani şunların evine alanı Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Siyah evladı da ben şuralarda bir yerde gördüm. Ağaçların arasına girdi galiba. Ama mamasını bıraktım, gelir o. Köpeği muhtemelen kulağında sıkıntı çıkarmış. Şu siyah yüzünden diğerleri yanaşamıyor. Bizim panda evlat yok ortada. Her iki gözü de siyah olan, yani gözünün etrafı siyah olan evlat yok ortada. İnşallah yaşıyordur. Kaç tane can benim arabayı gördüler, hemen koşmaya başladılar. Allah gören geliyor. Arabayı fark eden geliyor. Niye geliyor? Karınlar aç çünkü. Daha gelemeyenler de var. Yo ben atarım abi, ben atarım. Eyvallah abi, Allah razı olsun. Abi köyün meczubu bildiğim kadarıyla. Hayvanları da çok seviyor. Ben şimdi birazcık daha mama bırakacağım. O siyah gelecek, bu gelecek, şu ilerideki gelecek. Bu arkada havlayan bir iki tane var, onlar gelecek. Hey hey, kavga yok, kavga yok. Tamam, buraya da yarım paket açtım.
Buralarda Ha aldım buralara döksene.
Dökeceğim, dökeceğim abi. Oradakiler buraya geldi diye baktım da iki tanesi gelmiş. Şu, şu kurda yedirmiyorlar, bu yeni gelene yedirmiyorlar.
Sana kaçtı herkes yiyecek, gidecek.
Evet abi, evet. Bunda da uyuz başlamış, çok zayıf. Ben mamayı şuraya döktüm. Burası dün sizlerle... Of rüzgar. Nefesimi kesti valla. Ee, sizlerle bir fotoğraf paylaştık. Uyuz, beyaz ve evlat. Onun olduğu yer ama şu an o evlat yok. Çünkü yağmur başladı ve rüzgar başladı. Ben biraz geç kaldım beslemelerden dolayı, yetişemedim. Buraya daha erken bir vakitte gelip o evladı almam gerekiyor. Bu da inanılmaz zayıf. Bir de yağmur da var. Şu ışıklardan belki görebilirsiniz, fark edebilirsiniz.
Böyle anlaşılıyor yağmur. Muhtemelen tüyleri de olmadığı için bir yerlere sığınmış olabilir. Vallahi rüzgar nefesini kesiyor insanın. Buranın kabadayısı da bu. Şu ve bu hangi mamaya giderse o mamayı taciz ediyor. Ne haber kuzucuk? Bu da bizim ıssız yerdeki evlatlardan biri. Kahverengi evlat da vardı bunun yanında. Şu an yok. Çıkmadı ortaya. Buradaki evlat sayısı azalmış. Ah, kangal hemen taciz ediyor diğerini. Hepsinin maması var. Evlat sayısı azaldı. İleride siyah evlat vardı zayıf. O yok ortada, görmüyorum. Sarı evlat belki ileride olabilir siyahla birlikte takılan. Ama siyah evlat muhtemelen öldü. Gel kuzum gel, bak burada maman gel. Gel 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 döktüm. Bu hepsiyle kavga ederdi, şimdi gelmiyor. Ne oldu? Ha yok, sen yeni atılansın, pardon. Hepsiyle kavga eden en baştaki. O yüzden öbürü zaten kaçtı kenara. Gel gel gel. Gel bakalım. Hop. Yeni atın, hatta çok iyi çoban köpeği olur dediğim evlat. Gel. Siyah olan da orada. Gel. Vallahi arkadaşlar bizim fotoğraf video çekenimiz yok. Kedi de orada. Heh, minik de burada. Biz her işimizi kendimiz görüyoruz. Ne haber kedicik? Buraya da çöp bırakmış namussuzlar. Amca burada mısın? Ha, kolay gelsin. Şişt, bacaksız. Gel gel gel. Bacaksız gel. Gel kedicik gel. Gel gel. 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 Ah. Ama sen dışarı çık. Sen dışarı çık. Kedi yiyemiyor. Gel. Pis, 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 pis. Heh, heh, tam önünde. Ee, ne oldu? Miyav miyav diyordun. Kedi maması sandın ama değil. Amca kolay gelsin.
Burada normalde beş altı tane evlat vardı. Şu anda üç tane var. Ben tedbiren biraz mama bıraktım. Belki yukarıya gitmişlerdir, gelirler. Yani bir tane cool bir evlat vardı. Mama yemek yerine arabalara <laughs> avlamayı tercih eder. Onun olduğu bölge burası. Sadece üç tane evlat var şu anda.